Arkamda gördüğünüz bina Afrika Müzesi. Afrika Müzesi'ni geçtikten sonra burada bir park var. Parka doğru ilerliyoruz. Burası yeşilliklerin içinde. Hiçbir ağaca dokunulmamış. Ara sıra güneşi görüyorsun ve ormanın, ağaçların içinden devam ediyorsun. Arkamdaki müzenin, Afrika Müzesi'nin tam karşısında park var. Parka doğru gidiyoruz bakalım. Burası geldiğimiz yirmi günden beri hiç görmediğimiz yerlere geldik.
Bir yerlerde çizdim. Şu gölgeye bakar mısın? Derinliğini sikeyim abi.
Evet, suyun içindeki ağaca doğru ilerliyoruz. Burası mükemmel bir yer ya. Doğa süper. Yeşili korumuş adamlar. Ağacın üstünde maymun gibi. Ne oluyor ağacın üstünde maymun gibi gezinirken? Çantaları bırakalım abi. Dengemizi bozuyor çantalar. Evet, şimdi çıkıyoruz ağacın tepesine doğru.
Tepesine sikeyim.
Düşersek, düşersek e, Emrah'ın kamera gider, başka bir şey olmaz.
Ramiz Efendi şunu da bir alır mısın?
Hem çıkıyoruz. Anam. Lan kayabilir de burası ya. Kayarsa zaten direkt suyun içindeyiz. Suyun içinden ondan sonra nereye gideceğimiz, düşeceğimiz belli olmaz. Çığırış sesleri duyuyoruz. Birilerini, birileri bastırıyor buralarda galiba.
Ünlü birileri bir yerlerde
Biraz daha çıkabilirsek kargalara doğru çıkacağız. Biraz daha çıktık. Amına koyayım. İnmesi daha inmesi daha zor olacak gibi buradan.
Roller açıyor.
Gördüğünüz gibi.
My friend.
Ya ya. Bu da şimdi burada ne çekeceğiz ben de bilmiyorum da. Uçsuz bucaksız ormanlar, ağaçlar.
Ya göl arkada Allah'ım ya Rabbim ya. Arkada buradan göl oluyor bana.
Parkta gezmeye devam ediyoruz. Burası ortada bir asfalt var. Arabalar belirli bir yere kadar geliyor. Ondan sonrası gölün etrafında banklar var. İnsanlar orada oturuyorlar. Piknik yapıyorlar. Eğleniyorlar. Bugün hafta içi olmasına rağmen park biraz kalabalık. Hafta sonu daha da yoğun oluyor burası.
Göl sonuna doğru geldik ve bu göllerden bir sürü var. Şimdi ikinci bir göle gideceğiz. Bundan daha küçük bir göl. Orada insanlar gölün etrafında, Suni gölün etrafında eğleniyorlar. Piknik yapıyorlar daha doğrusu.
Has been watching you. La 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 long.
Gördüğünüz gibi parkta. Kafadan kontaktır biraz. Azıcık kafadan kırık arkadaş. <laughs> Kırık kafadan. Bak.
Where are you from? Are you from?
Sen Türkiye benziyorsun ya.
What's your nationality? Tamam, tramvay kapattı beyler.
Tramvay kapat. Çekeyim mi seni de?
Evet ha.
Erol Bey çok güzel bak, bu anı kaçırma gel. Tramvay kapatmış gel gelin.
Haberim yokmuş gibi çek bak.
Abi süper ya.
Ne?
Fotoğraf kaçırma burada bence. Tramvayı kapattık. Kapattık biz çek.
Evet. Tramvay tuttuk. Özel olarak da Tervuren Parkı'na gidip geldik.
Abi şurada gül.
Tramvayda gördüğünüz gibi hiç kimse yok bizden başka. İbrahim, Rasim ve ben varım. Şu anda yolda giderken o muhteşem manzaraları sizlere göstermeye çalışacağız.
Bir Lüksemburg'a götür.
Müdürler çatlatsana bir yirmi.
yirmi euro ne? Çok güzel ya, ben bunu bırakıp gelirim. Burada kaldı daha ya.
Nasıl ya?
Ben sana vereceğim.
Allah Allah.
Ben
Akrabalarımız garibanın koskoca bir
çok iyi. Burada araç yok gelecek misin burada? Değil mi? He?
on iki kilometreymiş abi Brüksel.
Varmış be ya.
bir şey
He?
ilk onlar.
Mükemmel bir yer. Parka doğru ilerliyoruz. Burada çimlerin üzerine yatmış insanlar güneşleniyorlar. Zaten burada güneşi görür görmez hemen soyunup yatıyorlar. Çünkü insanlar peynir gibi burada bembeyaz. Ee, senenin belirli günlerinde güneş çıkıyor. Büyük bir göle doğru ilerliyoruz. İnsanlar etrafta oturmuş güneşleniyorlar. Belki de göle girenler bile vardır.
Kocaman geniş yeşil bir alan ve gençler buraya oturmuş bira içip eğleniyorlar, müzik dinliyorlar. Canlı müzik yapanlar da var. Tam karşılarımızda da havuz var. Bir de şimdi şu anda çimlerin üzerine oturdum. Ee, birazdan yapılmış minyatür bir göl var burada. O gölü de sizlere göstereceğim. Kargaları görüyorsunuz. Burada o kadar çok karga var ki kargadan geçilmiyor resmen. Şu anda suyun içindeyiz. Söğüt ağacının buraya çıkıp fotoğraf çektirdikten sonra.
Harbi şuraya bir şey.
Bak yüzmesini bilmiyorum ben. Kayarsın ha.
Sen bilmiyor musun mesela abi?
Bilmiyorum. Hayat, hayatta yüzemem.
Harbi mi ya?
Pazar gelirim buraya ya.
Erol abi şöyle biraz dinlenelim mi şurada ya?
Evet.
Yorulduk, ayaklarımız mahvoldu ya.
Hangi abi?
Üç günde sıkılırsın abi.
Biz inşallah çıkarız. Buradan nereye gidiyoruz?
Sanki rampa çıkıyoruz gibi geliyor bana da.
Ne sikeyim ya?
Hani bir yol vardı ya trenin yanında.
Belgeselci Erol ya.
<laughs> Belgeseli çekiyoruz ben. Vallahi güzel olur burası ha, o yüzden. Evet sevgili seyirciler, şu anda Erol Bey gidiyor.
Hormonun derinliklerine.
Gel, bak geliyorum. Uzun Ondan sonra ormanın derinliklerinden geliyoruz. Burada balta girmemiş ormanlar denen işte burada. Burada insan bile girmiyor. Sadece akşamları büyük bir ihtimalle burada sevişiyorlar galiba.
Çatara çutara.
Rasim parmağın objektifin önünde parmağını çekiyorsun herhalde, değil mi? Gel, gel, gel bunu da çek Rasim o zaman. Bunu da çek. Parmağını çekiyorsun objektifin önünde. Bu asamla, bu asamla bu ormanları böyle bir pıs yaptım, yarattım böyle hepsini. Yolumuza devam ediyoruz. Bu ormanların arasında evler var. Villa şeklinde evler var. Burada gezdik. Parktan çıktık. Bu e, yoldan görüyorsunuz araçlar gelip geçiyor. Tramvaya doğru gidiyoruz. Orman ağaçların boyları yüzlerce metre. Kestane ağaçları, kavak ağaçları, çınar ağaçları. Burada en çok da en çok gördüğümüz ot, ısırgan otu çok var burada. Eğer dikkat edilmezse, benim gibi bacaklarınız çıplaksa ısırgan otları ayaklarınızı yiyebilir. Ve bir de fındık çok var buralarda, fındık. Fındık ağacı.
Excuse me, uh, where is the train? Şey, tramvay.
The the
Oh,
Tramvay.
the tram.
Tramvay.
Yes, yes, tram, tram.
Tram tram. Yes, yes.
Turkish.
uh, we are not from here.
Ooh, I
We, we
Yes.
do not know.
no, we are not.
Tramvay?
Uh, I I saw a bus, but
I don't know.
Go straight. Up. Tamam, okay. You don't know.
near, near, near.
No, we're not from from here. We are just looking for a palace.
Yes, yes.
Okay.
No, I'm so very
Okay, I
Okay, okay.
sorry.
understand. I understand.
Tomorrow, tomorrow I have to be here for um, for a reception, and
But
Ha, resepsiyon sorun
I I want to know the
Yes, yes.
diyor.
way, so I didn't get lost tomorrow.
Ha, ben istedim diyor, evet. Ben istedim diyor. I want to know.
maybe on the ground route, it's it's uh, with um it's marked, but I don't know.
<laughs>
Sorry.
Okay, I understand. Thank you.
Yeah, have a nice trip.
Thank you.
Bye.
Bye.
Ah Ramla. Senin dediğin gibi olmamış işte.